Bismillahirrahmanirrahim. Bugün incir reçeli yapacağım. Elimde bayağı bir miktarda incir vardı. Bunları dört beş kere yıkadım. İyice yıkadım ki dışındaki mikrop vesaire, unlu gıda, kimyasal madde ne varsa hepsi gitti. Hem de içlerini açarken daha kolay olması için, daha kolay içini açıp yıkayabilmemiz için içlerini iyice yıkadım. Ondan sonra şimdi bunları böyle şöyle düzeltip şu başlarını alacağız. Bir de bu arka kısımlarını alıp kesip bakacağız. Şöyle ben birkaç tane kestim, hazırlamıştım. Ee, şöyle şöyle kesip kesip içlerine bakacağız. Böyle içleri böyle altın sarısı olacak. Kaymak gibi olacak. İçinde eğer bir siyahlık ya da bir herhangi e, değişik bir şey varsa onları kullanmayacağız. Onları hepsini atacağız. Yani incir bu kapalı şey. İçinden her şey çıkabilir. Böyle açacağız. İyice bakacağız içlerine. Sonra da küçük küçük doğrayacağız. Bunları. Hepsini küçük küçük doğrayıp böyle açacağız. Bakın. Böyle altın sarısı olacak. Bal gibi olacak. İçi asla siyahlık olmayacak. Siyahlık varsa onlar işe yaramaz. Onları atacağız. Bir tane siyah bulursam size göstermek istiyorum. Şöyle dışından içi acaba hangisi siyah olabilir? Bu siyah olabilir. Şunu açayım. Bakın bunun içi siyahlaşmış. Kötüleşmiş bu. Bu kullanılmaz. Onları atacağız. Siyah olanları, kötü olanları atacağız. Böyle bakacağız. Hepsini açıp bakacağız. Başlarını ve arka kısımlarını alıyoruz. Bunu içi siyah olursa diye açtım. O siyah çıkmadı. Şu sert. Bunun içini açın bakayım. Evet bak bunun içi de, bu da iyi değil. Bozulmuş. Değişik bir şey olmuş. Güzel değil yani. Bunu da atacağız. Hepsini böyle temizleyeceğiz ve Hepsini böyle doğrayacağız. Küçük küçük. Doğradıktan sonra bunları e, tencerede sıcak suda haşlayacağız. E, sıcak su koyalım e, tencereye. E, incirlerimizi e, isterseniz tekrar bir daha şöyle sudan geçirin. Elimizdeydi sonuçta. Ondan sonra tencereye koyun. E, tencerenin altını kısın. E, bu dış bu dış buraları yumuşasıya kadar sadece su ile haşlayacağız. Haşladıktan sonra e, zaten içindeki e, suyu azalmış olacak, koyduğumuz suda haşlana haşlana azalacak. E, başında e, beklemesek bile e, sürekli kontrol edeceğiz. Doğrarken de bu alt kısımdaki sert yerlerini falan ben çıkartıyorum. Elime gel gelen sert yerlerini, ben alt kısımlarındaki sert yerlerini çıkartıyorum ki e, reçelim güzel olsun diye. Bunların hepsini doğradıktan sonra e, tencereye su koyacağım. Ten- Kettle'a su ısıtmıştım. Bunları tencereme koyuyorum. Ve kettle'daki sıcak suyumu da koyuyorum. Şu, bunun altını kısacağım. Bu kaynayasıya kadar ben o diğer e, diğerlerinde hemen haşlayıp kalanları da içine ilave edeceğim. Bunu böyle haşlayacağız. Bu su azalacak. E, ama eğer e, incirlerimiz hala yumuşamadıysa su ilave edelim, kaynatalım. Ama e, göl gibi su olmayacak, çorba gibi değil. Su, suyumuz azaldığı zaman, pişmeye başladığı zaman suyumuz azalacak. İyice azalsın suyumuz. O zaman şekerini koyacağız. E, bir de limon koy, limon suyu koyacağız. Kıvama geldiği zaman e, kavanozlara doldurup e, sıkı sıkıca kapaklarını kapatacağız. E, şimdi telefonumda biraz sıkıntı var. İki bölüm çekmiyor. Ekleme yapmıyor. İkinci bölümde çekeceğim. İnşallah ikinci bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.